Merhaba arkadaşlar. Bugün e, toplantımızda sunumumuzu ve ön testleri konuşacağız. E, Refia, bana şimdi tekrar yetki verebilir misin?
Tabii.
İlk sunumumuzu açıyorum. Görebiliyor musunuz arkadaşlar?
Evet.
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 Tamam. İlk şeylerinde bir eksik görüyor musunuz başlangıç kısımlarında? Ben hiç göremedim. Zaten çoğu konularımız, hedeflerimiz hazırladığımız gibi.
Bence iyi.
Soru sorma yöntemini kullanacaktık. İlk başlarda ve daha sonra da birkaç yerde var bu. Sizce eklenmesi, çıkartılması gerekenler var mı şu an gördüğünüz sayfalarda? Büyük de gösterebilirim, yani sunumu başlatabilirim.
Ee, ekleme değil de ben şunu düşündüm. Hani arka tarafı gri ya, hani çok basit sanki durdu. Hani çocuklar böyle biraz daha renkli şeylere böyle e, hevesliler ya.
Hmm.
Diğer slaytlarda da mesela yapanlar da onlar da çok renkli bir şekilde yapmışlar. Arka planı değiştirebiliriz aslında.
Hafif mavi, açık mavi tonları olabilir belki.
Olabilir.
Deneriz bunu. Bunu deneyebiliriz. Şu an bu ilkeler, yani olması gereken şeyler mecbur, yani çıkartmamız saçma olur diye düşünüyorum ilkeleri.
Aynen bence de.
Dursun, bence de bunlar dursun.
Ben bu kısımda da hiç yani fazlalık görmedim. Gayet tek cümle ve resimlerle çok güzel yapmış arkadaşlarımız.
Aynen. Burası çok güzel.
Aynen.
Evet. Hı.
Buralarda bir sıkıntı yok. Çıkarma aşamaları da aynı şekilde. Ay. Soru sayısı sizce fazla olmuş mu? Üç soru var.
Bence iyi.
İyi değil mi? Şey gibi zaten son test de ekleyeceğiz biz.
Ben,
Onları da unutmayalım.
bence de soru sayısı iyi ama şu yukarıya çıkar mısın Buket? O fotoğrafların üzerindeki yazıları silsek mi acaba? Zaten çocuklar okuyamıyor. Bu fotoğraflardan da anlat Zeynep anlatsa fotoğraflardan kendisi.
Nasıl? Bu mu? Şu an dokunduğum mu?
Mesela onun üzerindeki on beşinci.
Ama şey olabilir mesela Zeynep anlatırken hani
Zeynep anlatırken.
Ben evet, çok benim için çok sıkıntı olur.
ona yardımcı olur bence.
Hmm.
Şimdi ben
Aynen.
Evet.
kağıttan da bakamam.
Evet.
Aynen.
Ekran <laughs> ekrana bakmak zorundayım.
Şey yapalım. Dediğin şey doğru aslında.
Aynen, dediğin şey doğru aslında ama bence şimdilik yine bunlar dursun. Çünkü çok bir yazı değil bunlar. Yani bunlara nazaran burada daha çok var ama bunlar olması gerekenler biraz daha. Sadece resim koysak da o- yani o anlatırken full resme mi bakacaklar gibi olur biraz da. Bu yazılar bence dursun. Belki hocalarımız çıkarmamızı isterse yine çıkartırız. Bunlarda ben bir sıkıntı görmedim. Çünkü çok tek cümlelik yazılar. Bunlarda bir şey görmedim ben. Burada biraz sıkıntı var. Şu üç slaytta.
Şurası fazla sanki. Mesela doğru maske seçimi daha ücretli.
Evet, buralar.
Azaltabiliriz. Yine mesela burada olan şeyleri yine Zeynep söyler ama şey azaltabiliriz burada olan şeylerin sayısını.
Tamam, ben bu slayta göre çalışayım ama düzenlen, düzenlediğimiz zaman onu yansıtırız düzenlediğimizi.
Aynen. Aynen düzelte, düzeltebiliriz buraları. Çünkü bu haftada yani en çok ele şey hocaların dediği şey çok yazı olmasıydı. Burayı bence azaltabiliriz. Çünkü birinci sınıflara göre çok olmuş burası.
Çok fazla aynen. Sıkılabilirler, dinlemezler.
Çok Aynen. Ya yazıyı görünce korkabilirler yani.
Bir de son son kısımda biraz daha görsellik az. O da arttırılabilir.
Aynen.
Evet.
Evet. Buradaki şeyleri arttırıp yani daha fazla afiş şeklinde de mesela bir sürü değişik şeyler vardı. Onları ekleyebiliriz. Yani bizim yapmadığımız ama olan şeyleri ekleyebiliriz.
Aynen olabilir.
Onları. Bu şeyi de kaldıracağız. Video şeyini de kaldıralım. Videoyu ayrı açalım.
Tamam.
O kaynakçayı da kaldırayım ben o zaman sonda. O da o ön testte son testte miydi? Bir şeye eklenmesi gerekiyormuş. Ay rapora eklenmesi gerekiyormuş pardon. Oradan alayım ben onu.
Evet, rapor eklenecek de ben şey diye düşündüm. Sen hani ö- örnek sunuma bakmıştın ya. Orada varsa kalsın dedim.
Evet.
Ama sanırım bu haftadakiler hiç yapmamıştı.
Evet evet bu hafta hiç yapmamışlar.
Evet, evet.
O yüzden ben de kaldırdım.
Aynen. Bence hmm, kaynakçıyı da kaldıralım çünkü çocuklar sunacağımız şeyde anlam veremeyebilirler.
Onu da kaldırayım.
Baş, başka bir şey var mı sunumla ilgili diyeceğiniz?
Yok, bence gayet iyi.
Renklendirme deneyeceğiz.
Bence yok.
Buraları biraz azaltacağız. Resim ekleyeceğiz.
Aynen. yirmiden itibaren oradaki her şey
Onun dışında çok güzel.
Aynen.
geçecek.
Onun dışında gayet iyi olmuş. Şu, özellikle bu tek tek olması konusunda. Ön teste geçiyorum arkadaşlar. Ya da şöyle yapalım. Ön testi değil, ben son testi açayım. Çünkü şöyle ilk başta bir göstereyim size. Ön testimizdeki soruların hepsi son testi de var. Buradaki soruların hepsi son testi de var. O yüzden ben direkt son testi açıyorum.
Bir tek böyle bir soru ekleyebildik hani bu ilgi çekme konusuyla ilgili. Hem yani çocuklara nasıl sorabileceğimizi de ben tam olarak düşünemedim. Yine hocalarımızın önerisi olursa ekleyebiliriz. Bir tek bu geldi benim aklıma ki yani şu yazıyı bile okuyamayacaklar büyük ihtimal.
Evet.
İlgi çekme konusuyla ilgili bir tek bu geldi aklıma. Sizin aklınıza gelen varsa yine söylerseniz ekleyebiliriz. Bu burun bastırmayla ilgili bir şey sorduk. Doğru takım. Dokunmayla ilgili. Yine bunları işte anlatırken sen çok vurgulayarak anlatırsan Zeynep, son testte doğru işaretlemeleri daha şey olur.
Hı.
Mesela burada resmi anlamayabilirler diye düşündüm. Bol maskesi olmaması gereken bir şey.
Onu, onu anlamazlar. Onu ben bile anlamadım.
Maske.
Şimdi yukarıdaki bol maske mi oluyor? <laughs> Şu.
Evet.
Beşinci soru.
Ve onları çıkartabiliriz. Evet.
<laughs> Bu resim biraz şey olmuş.
Çünkü bizim şey oldu ya bir de.
Anlaşılmıyor.
Ama bu hafta yine kalsın, hocalarla konuştuktan sonra çıkartırız bunu belki.
<laughs> Tamam.
Bir de bizim bence soru sayımız da testte fazla oldu. Çünkü normalde kişiler, yani diğer yetişkinlere yapanların bile yedi sekiz, bizim dokuz on oldu. Yani son testte soru sayımız on. Çıkartabiliriz yani. Bunu mesela anlarlar diye düşünüyorum.
Evet.
İnşallah anlarlar.
Kirli.
Keşke bu yani
Kime, kime ders anlatacaksınız?
şey olsa keşke, e, yani renkli değildi resmi. Bulamadım buna uygun çok resim ki zaten böyle telefondan kırpıp kırpıp ekledim. Keşke bulabilseydim. Çenenin altında olmaması gerek. Bunu da bence anlamazlar ama hocalar bir değerlendirsin. Bu doğru bir şey diye ekledim. Yani çöpe atılması, elde dokunulmaması. Burnun altında. Bu resmi görünce umarım korkmazlar. Sizin yine bulduğunuz resimler veya şeyler olursa, yani afişlerde falan kesip yapabilirim. Yani bulursanız eğer bana atabilirsiniz. Düzenleyebilirim bunları.
Tamam. Ben bakayım da biraz.
Elle dokunması.
Bu çok güzel olmuş.
Hmm. Bunların hepsini böyle yaparak yapabildik. Bu kadar. Ön testte de zaten aynıları var. Sadece son şey, ilk sorumuz yok. Bu soruyla ilgili de yine belki aklınıza fikir gelirse söylersiniz, ona göre eklerim.
Tamam mı arkadaşlar?
Tamam, ben bakayım da ben.
Şimdi,
Fotoğraflar falan bulmaya çalışayım.
şimdi slaytımızı düzenleyeceğiz. Ön testle ilgili şu an bir değişiklik yapmıyorum. Hocamız da bir görsün. Belki on bir soru, soru çok fazla. Yani iki üç soru çıkartabiliriz diye düşünüyorum. Haftaya da şey yapacağız. Zeynep sunumumuza hazırlansın. Yine bu sunum Zeynep'te kalsın. Bu sunum üzerinden hazırlansın. Bir de hazırlanırken şeyde unutma Zeynep.
Tamam.
Alışkanlık oluyor çünkü. Sonra yaparken unutursun diye söylüyorum. Hani ön testimizi paylaşacağız ya. Ön testi falan paylaşmayı ben chat bölümünden yapacağım. Yani sen hazırlanırken onları da yapıyormuş gibi sun ki sonradan şey olmasın, karışmasın diye söylüyorum.
Biz şimdi şuna bir şey sorayım da e, şeye başlamadan, sunuma başlamadan önce mi ön testi yapacağım ben?
Evet. Sunuma başlamadan önce.
Sonra sunumdan sonra hani şey anlatım şeklinde bu şekilde mi yapacağız?
Ondan sonra video.
Hani ben şey olarak düşünmüştüm.
Evet, anlatım şeklinde.
Sunumdan önce e, sınıfa göndeririz testi.
Evet, evet.
Onlar doldurur.
Öyle olacak. Öyle olacak. Hayır, biz yapacağız ya.
Hani ben yapmayacağım yani.
Hayır, sen yapacaksın. Şöyle olacak. Zoom'dan bağlantımızı yapacağız. Diyeceğiz ki arkadaşlar chat bölümünden size bir şey yolladık. Doldurur musunuz diyeceğiz. Sen yollamayacaksın onu. Ben yollayacağım linki. Ee, o gün de şey yapacağız zaten. Refia sunumu şey alacak. Video açma, sunumu ilerletme gibi şeyleri bilgisayardan gireceği için daha kolay olur diye düşündüm. Refia yapacak onu da. Refia ile zaten
Bilgisayar e, bilgisayarı ben hallettim. O abim bilgisayarı var. Olursa ben kendim kaydedeyim, sunumu ilerleteyim.
tamam. Aynen. Senin için de daha iyi olur bence. Daha rahat olursun.
Evet.
Tamam o zaman. Tamam o zaman sıkıntı yok o yönden. Ben chat bölümünden linki falan atarım. Sen ilk başta işte diyeceksin, ön, işte testimiz var, bir yapabilir misin diyeceksin. beş dakika, iki üç dakika sonra biz tekrar sunumu anlatmaya başlayacaksın. Sunumdan sonra videomuz olacak. İşte videodan sonra da son testimizi atacağız. Son testimizi yapacaklar. Böyle sonlandıracağız diye düşünüyorum.
Tamam. Tamam.
Haftaya senin denemeni yaparız. Bir de Merve arkadaşımıza afiş için görev vermiştik. Afişimizi de haftaya şey yapacağız, gösteririz burada. Daha sonra ben yine en sonki şeylerimizi tekrar hocaya atacağım. Sonra bir de derste değerlendirilir.
Tamam.
Başka bir şey diyecek olan, fikri olan var mı arkadaşlar?
Ee, şey günümüz belli e, belli oldu mu bizim sunum yapacağımız gün?
Bir Aralık. Saati belli değil. Saatiyle hoca için iletişime geçeceğim ben ama hafta sonu olduğu için şu an yazmıyorum. Pazartesi günü yazacağım hocaya tekrar saatiyle ilgili. O zaman ben yine gruba yazarım saatimizi.
Tamam. Tamam.
Başka sorusu olan veya diyeceği bir şey var mı arkadaşlar?
Yok, şimdilik yok.
Refia, istersen sonlandıralım.
Tamam, toplantı
Haftaya görüşürüz arkadaşlar.
tamamdır. O zaman görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.